Herkese selamlar dostlarım. İsrail sunucusundaki S T R Bow serimizin on dördüncü bölümüyle yine hep beraberiz. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde Black Robber ve Black Robber Bowman görevlerini tamamlamıştık ve seviye atlamıştık. otuz sekizinci seviye olmuştuk. Uzun süredir girmediğimizden kaynaklı X bonusumuz da var. yüzde elli ekstra. Bugün hep birlikte Red Scorpion görevlerini yapacağız. Tabii önce klasiğimiz olan hazırlıklarımızı tamamlayalım. Hayret, ilk defa Exit Weapon aldık sanırım. Ya da ikinci olması gerekiyor. Petimizin envanterini boşalttık. Potlarımızı tazeliyoruz. Kırmızı potumuzu tazeledik. Seri bir şekilde. Mavi potumuzu tazeledik. Panzehrimizi tazeledik. Ondan sonra oklarımızı tazeledik. Alınacak herhangi bir şey var mı? Soldiers Token'ımız bayağı az, zaten herhangi bir şey alamıyoruz. Geçtiğimiz bölümde Soldiers Token'ımıza ne almıştık diye bakıyorum. Evet. Sanırım Moon şapka almıştık. Son olduğunu düşünerek. Olabilir. Soldiers Token kasmaya bir yandan devam edeceğiz zaten. Hemen Repair'la alalım. Tamam. Şimdi satabiliriz gereksizleri hep beraber. Kontrol tuşunu kullanalım. Buna çok gerek olacağını zannetmiyorum ama dursun. Diyoruz başka. Bir şey yok, bunu da satalım. Tamam. Tamamdır. Hazırız dostlar. Kasılma alanına doğru ilerleyebiliriz hep beraber. Ben şimdi kasılma alanına gidiyorum dostlarım. Kasılma alanında hep beraber tekrardan görüşmek üzere. Dostlarım, Red Scorpion'lara geldik. Şimdi hep beraber Red Scorpion, Small Red Scorpion görevimizi yapacağız. Şöyle haritamızı da ayarladık. Sağ alta. Konumumuz belli. Bu şekilde de konumlandırdık. Şimdi kasılmaya başlayabiliriz. Bir yandan da şöyle görevlerimizin kısa yollarını, ipuçlarını açalım daha doğrusu. Bunu da açtık. Bizim peki siyah kuşumuz nerede? Bu da şurada. Onu da çağırdık. Tamamdır. Kasılmaya başlayabiliriz hep beraber.
Red Scorpion'lardan sonra Dark Eye Ghost görevimiz kalıyor sadece Tarim'de. Ondan sonra Totan'a geçiyoruz dostlar. Bakalım Totan'la neler yapacağız. Evet, bu arada fark ettim. Dark Lady dostumuza buradan selam olsun. Karakteri bizden sonra açtı ama şu an kırk dokuzuncu seviye olmuş. Tabii biz dostlar hep beraber kastığımız için hani karaktere beraber giriyoruz, beraber çıkıyoruz karakterden. Dolayısıyla tabii ki de daha yavaş seviye atlıyoruz. Evet. Tiger Girl. Bakalım bize nasip olacak mı? Gidelim. Spawn oldu, merak ediyorum şu an. Tiger Girl bize nasip olacak mı? Hadi gidelim bakalım. Videoya girmeden de zaten kendi kendime demiştim. Eğer Tiger Girl falan doğarsa hep beraber tekrardan bir unique macerası daha yaşamış oluruz diye düşünmüştüm. Öyle de oldu. Bakalım Tiger Girl nerede? Geçen şuralarda bulmuştuk sanırım. Aynen. Taraflarda bulmuştuk diye hatırlıyorum. Böyle bir arayalım. Evet. <laughs> Yine bulduk, yine bulduk, yine bulduk, yine bulduk, yine bulduk. Hemen çekelim dostlar. Hemen çekelim. Ya buraya gel, buraya gel. Gel. Bu arada dostlarım ikinci kesişimiz olacak Tiger Girl'ü. Yani hala çok heyecanlı. <laughs> Hala ilk deneyimmişim, ilk deneyimimiz gibi heyecanlıyım. Yani buraları çekiyorum. Çok çekmeme gerek var mı onu da bilmiyorum ama ne olur ne olmaz. Belki birinin kafasına eser gelir, tek atar şurada. Hevesimizi kursağımızda bırakır diye. Ben şöyle kenara aldım. Köşeye. Buraya gel dostum. Buraya. Böyle seni köşeye alalım. Evet. Şimdi dostlarım seriden konumu ayarlıyorum. Bottan hemen. Konumu ayarladım. Botu başlattım dostlar. Şöyle kamera açısını ayarladım.
Keselim. İkinci Tiger Girl'ümüzü. Ay. Erken sevinç yaşamayalım. Erken sevinç yaşamayalım çünkü her an biri gelebilir. Tek uyanık biz değiliz. Ee, biz bu yolun yeni yolcusuyuz. Umarım geçen seferki gibi Tiger Girl'ü kesmeden şehre dönmek zorunda kalmayız. Ah, güzel oldu ya bu. Vallahi tam da böyle görev yaparken şeyi düşünmüştüm. üç yüz küsür yine Red Scorpion keseceğiz. Çok sıkıcı olmaz mı diye düşünürken Tiger Girl spawn oldu. Burada sağ tarafta görüyoruz zaten. üç yüz otuz beş tane Small Red Scorpion kesim görevi var. üç yüz elli sekiz tane Red Scorpion kesim görevi var. Toplamda bir e, yedi yüze yakın canavar kıyımı olacaktı. Tabii yine olacak ama biraz önceliklendirme Tiger Girl'e doğru kaydı tabii spawn olunca. Güzel. O zaman dostlar şöyle yapalım. Ee, ben canını çok aza indirip geleyim tekrardan beraber devam edelim kesmeye. Görüşmek üzere dostlarım, geliyorum. Dostlar zerkimiz geldi. Bu anları görmek istersiniz diye düşündüm. Ben şahsen bayılıyorum zerk moduna. Zerkle beraber keselim. Canı zaten yarıya indi. Çok güzel bir his ya. on dört bin yüz yirmi sekiz critical. Evet. Keyifli. <laughs> Günlük öncelikle ayarlamadım bottan dostlarım canavar korumada. Ee, geçenki durum yaşanmasın diye. Biraz acemi olduğumuz için malum. Hani tekrardan şehre gitmek zorunda kalırız falan filan olmasın diye. Kenardaki yaratıkları da keselim. Ne olur ne olmaz. Çok güzel vuruyor ya. Bir de kırk ikinci seviye olup e, altıncı derece bolumuzu taktıktan sonra tabii son bolumuzu taktıktan sonra çok daha keyifli olacak. Çok daha keyifli olacak. Evet. Ben yine gidiyorum.
Dostlarım, neredeyse kesmek üzereyiz. Ve yine bir Zerk moduyla daha beraberiz. Umarım bol bol critical vururuz. Çok güzel bir his. Çok çok güzel bir his. Oh. Oh. Maşallah maşallah. Aslında şu an kenardaki yaratıkları kesmeye gerek yoktu ama biz yine de keselim. Daha doğrusu botumuz kessin. Belki de seken yeteneklerle Tiger Girl şu an ölecek. Belki. Güzel ya. Karakter çok güzel critical atıyor. S T R Bow'a gerçekten bayılıyorum. Önceden de çok seviyordum S T R Bow'u. Lakin tekrardan burada seriye başladıktan sonra S T R Bow'a karşı sevgim arttı. Ve dostlar, şöyle botu durdurdum. Hayırlı uğurlu olsun. Hep beraber ikinci Tiger Girl'ümüzü de kestik. Dostlarım, şimdi ben şehre gidip tekrardan yenilemeler yapıp ondan sonra kasılma alanına geçeceğim. Kasılma alanında tekrardan görüşürüz. Dostlar, kasılma alanına geldik. Böyle bufflarımızı açalım. Ölmeyelim. Ölmeyiz bence. Biraz beraber Red Scorpion, Small Red Scorpion keselim. Ondan sonra ben görevleri tamamlayıp geleyim. Ondan önce şöyle şunu göstermek istiyorum. Haritanın altında göstergeler var. Bu kutucukları, işaretleri aktif edebiliyoruz. Bileniniz vardır zaten, bilmeyeninize söylüyorum. <laughs> Ee, şöyle altı level üstü mobları gösteriyor. Daha doğrusu bizden yüksek ve bizden direkt bizden yüksek mobları gösteriyor. Bizden yüksek seviye mobları gösteriyor bu kutucuğu işaretlediğimizde. Diğer kutucuğu işaretlediğimizde ise bizimle aynı seviye görevleri gösteriyor. Hangi karakolda görev olduğunu gösteriyor. Böyle ikisini aktive ettik. Bu şekilde aşağıya aldık. Tamamdır.
Şimdi alan yeteneklerimizle şurayı bir temizleyelim. Critical gel. Bize bir kırk iki seviye Sunbow lazım ya. Artık vurmamaya başladı. Yaratıkların seviyesi yükseldiğinden kesmiyor artık. Güzel. altı bin elli dört. Ve şunu fark ettim dostlar. Biz üç kap ilerleyecektik ama yanlışlıkla beş kap ilerliyormuşuz. Hemen üç kapa çekelim. Yükseltelim yeteneklerimizi. Tamamız. Buradan da el yapmamızı yükseltelim. En elzemi bu. Prime yeteneğimizi yükselttik. Güzel. Sınavımızla maksadık. Zaten diğer sınavları açmayacağız. Tamamız. Dostlar, ben görevleri tamamlayıp geliyorum. Görevleri beraber veririz. Dostlarım, görevimiz bitiyor. üç tane toplama kaldı şu an. Onu bitirelim hep beraber. Zaten X P'miz de yüzde doksan iki oldu. Small Red Scorpion değil. Red Scorpion keseceğiz. Böyle bitiriyoruz herhalde. Hissettim. Bittik mi? Yok. Bitmedik. Peki. Böyle bitiriyor muyuz? Tamam. Dostlar, görevimizi bitirdik. Haydi gelin görevimizi hep beraber teslim edelim. Dostlarım, kamp alanına geldik. Şimdi hep beraber görevlerimizi teslim edeceğiz ve seviye atlayacağız. Şöyle.
bir milyon iki yüz yetmiş üç bin üç yüz elli sekiz X P, dokuz yüz doksan beş S P, otuz dokuzuncu seviye hayırlı uğurlu olsun. Evet. Oo. yüzde kırk üç nokta seksen bir X P oldu. Süper. iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz elli sekiz X P, beş Soldiers Token buradan aldık. Ee, tamam. Teslimat görevimizi aldık. üç yüz otuz altı bin yedi yüz yirmi X P, beş Soldiers Token da buradan aldık. Dostlar, X P neredeyse yüzde yetmiş oldu. Yani neredeyse kırkıncı seviyeyi izleyebiliriz. Şöyle Soldiers Token'larımızı birleştirelim. Şehre gidelim. Şehirdeki teslimat görevlerimizi verelim. Teslimat görevlerimizi vermeden önce beraber S T R'mize verelim. Böyle S T R'mize verelim. Ondan sonra üç kat gidiyoruz. Şimdilik güzel. Yeni yeteneğimiz açıldı. Buradan bir şey var mı yükselt-, yükseltilecek diye bakıyorum. Yok. Kol tarafında var mı? O da yok. Tamam. Şimdi haritamızı aldık şu köşeye tekrardan. Teslimat görevi. iki tane teslimat görevi olması gerekiyor. Evet. Bir tanesi sensin. Sen neredesin? Bilim nesin? Böyle zımbaya tıkladığımız anda, daha doğrusu evet, zımba. Görünüyor zaten nerede olduğu. doksan dokuz bin dokuz yüz seksen altı X dört Soldiers Token, süpersin. yüzde yetmiş üç oldu dostlar X P'miz. Şimdi diğer teslimat görevimizi nereye veriyoruz ona bakalım hep beraber. Neredeymişsin sen? Sen de Otçu'da mıymışsın? Aynen öyle. Bori amcamızdasın. Süper. yüz on iki bin iki yüz kırk X dört Soldiers Token. Süper arkadaşlar. X P'miz yüzde yetmiş yedi buçuk oldu. Ee, gayet iyi. Bugün bayağı bir X P kastık. Bugün bayağı bir X P kastık. Çok şükür bugün de yine hep beraberdik dostlarım. Bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı lütfen unutmayın dostlarım. Ve yorum ve görüşleriniz için muhakkak yorum yapmanızı istiyorum. Sizden eleştiri her zaman açığım. Dostlarım sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.